Cihat Turan, çam kozalağı şurubu çok güzel, bana çok iyi geldi. Özellikle korona zamanında çok rahat ettik. Özellikle diyor çam kozalağı şurubu kullandım diyor. Korona zamanında. Ha, bizim üretmiş olduğumuz çam kozalağı şurubu A firmasının, C firmasının, Ahmet'in, Mehmet'in, Hasan'ın, Hüseyin'in üretmiş olduğu çam kozalağı şurubuyla hiç fark yok. Adı çam kozalağı ama içinde neler var? Ekinezya ekstraktı. Her türlü grip, nezle, üşütme, soğuk algınlığına karşı dünyada en etkili bitki. Kekik ekstraktı. Özellikle bronşit, öksürük, balgam, bronşektezi, astım, koah, akciğer rahatsızları için. Sinüzite, faranjite de iyi gelir ama akciğer için. Afrika sardunyası. Afrika sardunyası sinüzit, faranjit, orta kulak iltihaplanması, geniz eti iltihaplanması. Yani Afrika sardunyası daha çok üst nefes yollarına, laranjit gibi, kekik alt nefes yollarına. Yani kekik daha çok akciğerle ilgili, Afrika sardunyası daha çok sinüzit, orta kulak iltihaplanması, faranjit, geniz eti, laranjit gibi rahatsızlığa karşı etkili. Ama akciğer için de etkili. Yani bronşit vesaire vesaire. Ama etki alanları böyle daha çok etki yaptığı alanlar farklı biraz. Çam kabuğu ekstraktı doğal, antiviral, antibakteriyel, antifungal. Serbest radikalleri yok edici. Evet. Ee, kara mürver ekstraktı. Bu da ekinezya gibi üşütme, grip, nezle vesaire bağışıklık sistemi güçlendirir. T hücresi, B hücresi. Ada çayı ekstraktı bademcik enfeksiyonuna karşı, boğaz ağrısına karşı. Ne diyor Cihat, Cihat Bey? Çam kozalağı şurubu çok güzel. Bana çok iyi geldi. Özellikle korona zamanında çok rahat ettik. Korona zamanında çam kabuğu şurubu kullananlara korona bulaşamıyor. Çünkü bağışıklık sistemini, T hücresini, B hücresini, makrofajı hepsini harekete geçiriyor. Bulaşsa da fark etmeden iyileşiyor. Japonya'da yapılan bir araştırmada insanların yüzde elli birinin koronaya yakalandığını ama fark etmediğini. Çünkü bağışıklık sistemi güçlü olduğu için ne oluyor? Transit gidiyor. Yani T, teğet geçiyor. Öyle bir rastlıyor gidiyor. Bir şey yapamıyor çünkü. Teğet bile geçemiyor bizde.